Biz de Türkiye'de benzeri bir nefret suçları yasasını bir an önce hayata geçirmek istiyoruz.
C H P tüm dünyada pek çok örneği bulunan nefret suçları yasası için çalışmalara başladı. Çalışmaya sivil toplum kuruluşları da destek veriyor.
Ön yargıların, peşin hükümlerin dışa vurumu sözle de olabilir. Yani bir hakaretle de olabilir, bir küfürle de olabilir, fiili şekilde de olabilir.
Nefret suçları için planlanan cezalar da var.
Siyasetçilerin, kamu görevlilerinin nefret söylemleri nedeniyle hukuki olarak sorumlu tutulması gerektiğini ve ivedilikle bu suçların üzerine gidilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye'de nefret söylemi terfi konusu olmasın, Türkiye'de nefret söylemi tenzili rütbeyle sonuçlansın.
Ancak cezai yaptırım da tek başına yeterli değil. Hassasiyet eğitimi ve insanların eşitlikçi olması için yüreklendirilmesi gibi çözüm önerileri de var. C H P'nin nefret suçları ile ilgili çalışması Kasım ayında tamamlanacak.
Bir grubu temsil ediyor.